Bu şehri anlatmaya ne dil ne de kalem yeter. Dünya yüzünde geniş, bilgili, göz alıcı büyük yapıları, her yerden aranan eşyası, birçok mezraları, bolluk ve verimliliği, bitimsiz yiyecek ve içecek pınarları ve ırmaklarıyla burası şehri ayin tabı cihandır. Evliya Çelebi. Gaziantep, Osmanlı Devleti döneminde Halep'e bağlı bir sancakken, Birinci Dünya Savaşı sonunda Fransızlar tarafından işgal edilmiştir. Ancak Gaziantep'liler, bayrak şehidi Şahin Beylerin öncülüğünde altı bin üç yüz on yedi şehit verme pahasına tarihe mal olacak örnek bir savunma yaparak işgal kuvvetlerine karşı kahramanca mücadele vermişlerdir. Bu nedenle Gaziantep'liler, Atatürk'ün Türk'üm diyen her şehir, her kasaba ve en küçük Türk köyü, Gaziantep'lileri kahramanlık misali olarak alabilirler, övgüsüne mazhar olmuştur. Gaziantep'in yerleştiği coğrafi alanın, ilk uygarlıkların doğup geliştiği Mezopotamya ile Akdeniz arasında yer alması, özellikle tarihi İpek Yolu üzerinde bulunması şehrin önemini artırmış ve canlılığın sürekli olmasını sağlamıştır.
Güneş dev bir alev topu gibi yükseliyor Fırat'ın doğusundan. Keşfedilmemiş zamanları aydınlatıyor, Barak Ovası'ndan Amanoslara kadar. Burası dağın ovaya, suyun bozkıra, toprağın berekete kavuştuğu, ipeğin dokumaya, taşın mozaiğe, kayaların dantele dönüştüğü topraklar.
Kullanılmış Fransızlardan kalma savaş aletleri var, silahlar var. Gaziantep ustalarının yaptığı bakır eşyaları var. Avrupa'dan gelmiş türlü bakır eşya ve değişik günümüzde kullandığımız eşyalar. Opel'in camları var. Avrupa'dan gelmiş, Osmanlı döneminde kullanılmış. Ona benzer kapı çeşitleri, kapı tokmakları, silahlar, hançerler, bıçaklar.
var. Gaziantep bakır eşyaları, Ermeni ve Osmanlı dönemlerine ait bakır eşyalarımız bulunmaktadır. iki yüz yıllarda varır içindeki eşyalarımız. Osmanlı gene kağıt paralar ve Osmanlı dönemine gümüş paralarımız bulunmakta. El yazması kitaplarımız bulunmaktadır Osmanlı içlerinde. Bunlar satılık değil. Bunları sergi amaçlı ve kalıcı olaraktan. Çünkü bunda adı müzedir. Müze yaptık. Müzedeki malzemeler hiçbir zaman satılmaz. İçinde ekleme yaparız ve satış olmaz.
Aynen. Lan kiraladım mı senin yerini?
Mesela bu makine bin sekiz yüz elli yapımı, belki de daha da eski. Filmlerde falan da görmüşsünüzdür. Çoğu filmlerde kullanılıyor. Şurada elliden fazla, yüzden fazla çeşit makineler var. Onlar da şimdiki makinelerden yani çok zor. Bir fotoğraf çekiliyor şu makinelerle. yedi hafta sonra, iki hafta sonra gelip tekrar şey çıkartıyorlar. Şimdi elimizde cep telefonu var. Hemen iki dakikada çekip fotoğrafçıda çıkartıyoruz. Evet, çoğu eski, yani Gaziantep'te değil Türkiye'de falan nadir bulunan eşyalardan. Ziyaretçiler evet geliyor, bakıyor. Yani hayatında görmedikleri fotoğraf makinelerini burada gördüğünde şaşırıyor. Kameranın arkasına geçip fotoğraf çektiriyorlar. Eskiyi hatırlıyorlar. Bazı yaşlı nenelerimiz geliyor. Gördüğünde bazen duygulanıyorlar falan. Zaten fotoğraf makinenin yanında birkaç fotoğraflar da var. O fotoğraflar da o fotoğraf makinelerinde çekilmiş. Kim bilir belki de bu fotoğraf makinesi kaç tane evli çiftin, askere gidenlerin fotoğraf çekildiği bir makinedir.
Çekme bülbül çekme de dertli yavrum genen, vay gene o güle zarı nerede güzel görsem de dertli yavrum kötünün yarım anam ben yandım aman aman. Hele için bal yapmış, bal yapmış da yaralı yavrum beçare arın uy felek oy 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 oy. Yine gezer daldan dala da benim balım var diye, balım var diyen, şu güzel kanaklarda benim çirkin yarım var diyen oy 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 felek oy oy oy.
Var ol yavrum, var ol.
O yar nanarada da kardeş nidem yine dağlar var perden. Ben elimden düştüm de dostlar bu zalim nereden aman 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 aman. Kötüye keklik vermiş de Kadir Mevlam, vay Mevlam nidem iyi de kargan anam ben yandım oy felek oy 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 oy. Hele yetmezsin bilmez kardeş, yetmezsin bilmez. Karga bozuk öter de dertli yavru bozmasın ötmesin bilmez aman aman aman.
Aynen. Ulan kiraladın mı senin yerini Türkiye?
Mesela bu makine bin sekiz yüz elli yapımı, belki de daha da eski. Filmlerde falan da görmüşsünüzdür. Çoğu filmlerde kullanılıyor. Şurada elliden fazla, yüzden fazla çeşit makineler var. Onlar da şimdiki makinelerden yani çok zor. Bir fotoğraf çekiliyor şu makinelerle. yedi hafta sonra, iki hafta sonra gelip tekrar şey çıkartıyorlar. Şimdi elimizde cep telefonu var. Hemen iki dakikada çekip fotoğrafçıda çıkartıyoruz. Evet, çoğu eski, yani Gaziantep'te değil Türkiye'de falan nadir bulunan eşyalardan. Ziyaretçiler evet geliyor, bakıyor. Yani hayatında görmedikleri fotoğraf makinelerini burada gördüğünde şaşırıyor. Kameranın arkasına geçip fotoğraf çektiriyorlar. Eskiyi hatırlıyorlar. Bazı yaşlı nenelerimiz geliyor. Gördüğünde bazen duygulanıyorlar falan. Zaten fotoğraf makinenin yanında birkaç fotoğraflar da var. O fotoğraflar da o fotoğraf makinelerinde çekilmiş. Kim bilir belki de bu fotoğraf makinesi kaç tane evli çiftin, askere gidenlerin fotoğraf çekildiği bir makinedir.